Zor şartlarda biz de hizmet etmeye çalışıyoruz. Özellikle bu borçlara ilişkin kesintiler başladı. Gerçekten elimiz kolumuz bağlandı diyebilirim. Maalesef iki ayda altmış sekiz milyon bir kesinti yaptılar gelirlerimizden. Gerçekten ciddi sıkıntıya düşürdüler bizi. Ben haksızlık olarak tanımlıyorum çünkü bugüne kadar yapılmayan bu uygulama maalesef bize uygulanıyor. Ee, geçmiş dönemden kalan borçlar şimdi bizden kesiliyor. Yani bu bizden kesilmiyor aslında, Trabzon'dan kesiliyor.
Bizden kesiliyor başkanım, bizden.
Çünkü tabii bu vatandaştan kesiliyor. Çünkü ben o parayı alıp cebime koymuyorum. Ticaret yapmıyorum, vatandaşa hizmet ediyorum. Özellikle dar gelirli, ihtiyaçlı, dezavantajlı gruplara hizmet ediyoruz. İşte kent lokantamızdan tutun, sobası olmayana soba desteği, odun desteği, kömür desteği, kumanya desteği ya da işte evde bakım hizmetleri gibi. İşte şimdi süt uygulaması başlattık. Süt alamayan yavrularımıza, ailelerine destek olmak için halk süt uygulaması başlattık. İhtiyaçlı aile çocuklarımıza bir paket hazırlıyoruz. İçinde meyve suyu var, sütü var. Bazen meyve suyu, bazen süt. Sandviçi var, içinde füme eti var, peyniri bazen domatesi var. Kuru yemişi ve meyvesinden oluşan, üstünde belediyenin ismi reklamı olmayan böyle bir paket hazırlıyoruz. Ailesi alacak, çocuğa verecek, çocuk okulda.
Aileye verecek.
Tabii aileye, aileye.
Öğretmenlere aileye.
Evet, öyle bir uygulama da başlattık.
Başkanım bunu
Çölyak hastalarımıza yönelik, yönelik yine glutensiz ekmek satışlarımız, işte halk ekmek büfelerimiz.
Hı.
Yani şunu demeye çalışıyorum arkadaşlar, tamamı böyle vatandaşın derdine derman olmaya yönelik hizmetler, faaliyetler.
Ama siz verin eline. Eline verin eline.
İşte bu kaynaklarla bunları yapma derdindeyken böyle bir tabloyla karşılaşınca gerçekten elimiz kolumuz hizmet anlamında bağlandı. Çünkü vatandaşa edilen hizmete mal olunuyor. Umarım anlarlar ve bu yanlıştan vazgeçerler.
İnanın, inanın bak, direkler, ağaçlar, yani çok problem var kaldırımlarda görme engeller için.
Hı hı. Onları bir bakalım, böyle dikkat çekici şey, sıkıntılı yerleri hemen hızlıca bizim yapabileceğimiz ne varsa hızlıca inisiyatif alıp yapmaya çalışalım.
Ya ben bunu Büyükşehir'e de söylüyoruz. Aha, çok bu etrafımızda zaten. Aha. Yani
İngilizce öğretmeniyim, Fransızca bilgim var.
hem İngilizcesi hem Fransızcası var.
Ne güzel, tebrik ederim valla.
Evet ama evde.
İngilizce de biliyorum ama evdeyim.
Evet.
Başkanım evde.
Ya inanın bu konu çok büyük bir sıkıntı.
Hı hı.
on dört bin küsür tane iş başvurusu var bende. Ya ben de hayretler içindeyim. Ne yapacağım? Gerçekten çaresiz kaldık. Ya bir avukat kızımız geldi mesela.
Şey yaparız yani.
O kadar üzüldüm ki benim de iki tane kızım var. Bir babayım nihayetinde. Avukat kız çocuğu bana diyor ki başkanım temizlik işlerini alın. Sokak süpürmeye razıyım diyor.
En, ama işte engelli değil, o yapabilir.
Düşünebiliyor musun?
Engelliler başka bir şey yapamıyor.
Elbette, elbette de ya engelli engelsiz herkeste bu sıkıntı var.
Başkanım engellilere hani o garsonluk da yapar, temizlik de yapar.
İşte avukat okumuş, ailesi aç durmuş, susuz durmuş.
E işte yani yaşamak için bir şey yapmak zorunda.
Tabii çocuk, çocuğu okutmuş, avukat olmuş ama çocuk temizlik işlerinde çalışmaya razıyım diyor.
Sağlığı olsun yapar.
İş bulamıyor.
Evet.
Bugüne
Tabii yaşamak
Yani
kadar
zorunda çünkü
böyle
bugün
başkanım.
sıkıntılı bir tablo.
gitti.
Valla şu an önümüzü göremiyoruz.
Küçük de olsa.
Gerçekten yarın neyle karşılaşacağımı öngöremiyorum.
Doğrudur başkanım.
Yani öyle bir dönemden geçiyoruz ki işte Beşiktaş Belediye Başkanımızın başına geldi.
Evet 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 maalesef öyle başka belediyelerde
Yarın baktın aynı şey bize uygulandı. Yani bu ülkede o kadar anormallikler oluyor ki.
olmaz inşallah.
Gerçekten olabilir yani.
Yapamıyoruz bir şey. Elimizden de bir şey gelmiyor.
Yaşananlara bakınca olmaz diye bir şey kalmadı.
Biraz sizden
Maalesef öyle yani. Bu ülke hepimizin, çok güzel bir ülkemiz var.
yani.
Bu ülkede huzur içinde, birlik beraberlik içinde, işte kardeşçe yaşamak istiyoruz ama bunu istemiyorlar maalesef, istemiyorlar.
İzin vermiyorlar maalesef.
Ayrıştırıyorlar, ötekileştiriyorlar, haksızlık yapıyorlar.
Hı hı.
İşte yanlış olan.